Tarhana, Kahramanmaraş ve çevresinin en önemli besin kaynaklarından bir tanesi. Tarihi beş yüz yıl kadar eskiye dayanır. Tarhana aslında böyle çok meşakkatli bir iş ama öbür taraftan da basit yapımı olan ve basitçe saklanabilen doyurucu özelliğe sahip olması nedeniyle özellikle fakir evlerinin vazgeçilmezidir. Tarhana ile ilgili ilk bulgular Sitti Mikroma Hatun'la Fatih Sultan Mehmet'in altmış üç gün boyunca biraz da Elbistan'da, biraz da Bursa'da, biraz da Edirne'de devam eden düğününde denk gelinmiştir. Aslında gerek Keloğlan masallarında gerek Nasrettin Hoca fıkralarında tarhanaya da rastlarsınız. Ama o tarhanalar Maraş tarhanası değildir. Onu özellikle söylemekte fayda var. Maraş tarhanası için üç şey, üç temel şey vardır. bir. Buğday yani dövme. iki. Yoğurt. üç. Kekik. Yaz aylarında yapılır. Böyle her mevsim tarhana yapılmaz. Yaz ayları geldiğinde özellikle Temmuz ayı ile Ağustos'un yirmi beşi arasındaki süreçte ortalama otuz otuz beş kırk derece arasında bir sıcaklığa ihtiyaç var. Bir gün öncesinde büyük kazanlarda tarhana pişirilir ve dinlenmeye bırakılır. Sabahın erken saatlerinde de çiğ adını verdiğimiz sazlardan yapılmış olan özel sergiler üzerine serilir. Bu anlattığım olay neredeyse beş yüz yıldır Maraş coğrafyasında tekrar edilir durur. Sitti Mikroma Hatun'un düğünü vasıtasıyla özellikle Osmanlı tarihçilerinin kayıtlarında rastlanılmıştır. Ama asıl tarihi olarak, net olarak bildiğimiz olay ise Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında tarhananın Osmanlı ordusu tarafından tüketildiğine dair bilgilerdir. Bu çok önemli. Çünkü Osmanlı ordusu genelde Balkanlara sefer düzenler ve ihtiyaç duyduğu besini çok rahatlıkla yol üzerindeki güzergahtan elde edebilir. Özellikle et tüketir. Ama bu coğrafyaya geldiğinizde çöl şartlarında koyun ve kuzu sürülerini beslemeniz mümkün değildir. İkinci olarak da bu coğrafyada düşman topraklarına girmiş bulunuyorsunuz anında ve su kuyuları zehirlenmiş ya da gıda alanları ortadan kaldırılmıştır. Dolayısıyla Yavuz Sultan Selim zeki birisidir ve bu coğrafyayı en iyi şekilde bilen Dulkadiroğulları Devleti'nin son beyi Şehsuvaroğlu Ali Bey'e sorar. Bizim ordumuz gerek Suriye çölünde gerek Sina çölünde buradan geçerken karnını nasıl doyuracak? Basit üç önerisi vardır Şehsuvaroğlu Ali Bey'in. Birincisi tarhana. Sultanım her şartta tüketimi mümkündür. Yağ ile kavurursanız kavurmasını yersiniz. Ya da biraz suyla karıştırırsanız, kaynatırsanız çorbasını içirirsiniz. Veya asker hareket halinde bile cebine koyacağı işte biraz fındık fıstıkla ya da cevizle bu tarhanayı yanında yiyerek de gidebilir. İki yol, ikinci yol olarak Maraş çöreğini sunabiliriz. Üçüncüsü de yine Maraş bölgesinde, Bertiz bölgesinin şırası dediğimiz pestille, bastıkla ve pekmezle ordunun karnını doyurabilir. Orduyu dinç tutabiliriz der ve bu fikir Yavuz Sultan Selim tarafından kabul edilir. Ve sefer boyunca da ordu hem hızlı hareket edebilmiş, hem karnını doyurabilmiş, hem de çöl şartlarında Yük de hafif, pahada değerli bir besinle Mısır seferini gerçekleştirmiş Yavuz Sultan Selim ve Mısır'ı fethetmiştir. İşte bizim bugün bildiğimiz tarhananın tarihi Fatih zamanına, daha sonra da Yavuz zamanına kadar, yani bu iki sürece kadar dayanır. Özellikle Osmanlı Devleti'ne bu bölge katıldıktan sonra Osmanlı Devleti bu tarhanayı unutmamıştır. Sarayda, mutfakta bu tarhana çorbası sürekli olarak kullanılmıştır. Öbür taraftan Maraş'ta fakir aileler kış geldiğinde temel gıda ihtiyacını karşılayabilmek, kendi besinini sağlayabilmek adına bu tarhanayı yaz aylarında, yani bereketli zamanlarda tarhana yapıp kışın zor zamanlarında zemherinin soğuğunda evinde bulundurmayı tercih etmiştir. Savaş yıllarının, özellikle Maraş İstiklal Harbi yıllarında en önemli besin kaynağı yine tarhana olmuştur. Bugün ise tarhana bir lüks yiyecek durumuna gelmiştir. Tarhananın ıslak hali ya da tam olarak kurumamış haline firik diyoruz. Artık cips olarak tüm dünyaya ihraç edilebilmektedir. Tarhana en az beş yüz yıllık köklü bir besindir ve Maraş'a özgüdür. Son olarak belirtmek isterim ki Yavuz Sultan Selim'in ordusunun tarhanayı Mısır seferi sırasında nasıl kullandığını en iyi bu kitaptan öğrenebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.